Merhaba değerli dinleyenlerim. Bugün yirmi dokuz Aralık. Günlerden salı, yeni bir yılın sonuna geliyoruz ve dervişe sormuşlar hayat nicedir? Demiş ki hayat bilmecedir. Attığın her adım bir hece, çözene gündüz, çözemeyene gecedir. Yine dervişe sormuşlar en zor olan nedir? Sözdür demiş. Anlatması da zor, anlaması da. Yine dervişe sormuşlar insanın başına gelecek en güzel nasip nedir? Derviş demiş ki herkesin bir şeyler anlatmak istediği şu yalan dünyada seni dinlemek isteyen birine rastlamaktır. Dervişe sormuşlar nasıl olalım? Derviş dedi ki musibet karşısında metanetli, cehalet karşısında marifetli, husumet karşısında marifetli, kötülük karşısında hayır sahibi, kalabalık karşısında letafetli ol ki Yaradan seni sabrından ötürü sevsin. Dervişe sormuşlar evlilikte elli yılı nasıl devirdiniz diye. Cevaplamış derviş: O deli olduğu zaman ben veli oldum. Ben deli olduğum zaman o veli oldu. Dervişe sormuşlar nasıl insan oluruz diye. Derviş üç adım atmakla diye cevap vermiş. Önce sana kötülük yapanlara kötülük düşünmemek gerekir. İnsanlığa attığın ilk adım budur. Sana kötülük yapanlara iyilik yapabildiğin an ise ikinci büyük adım atar ve hakiki insan olmaya başlarsın. Nihayet sana iyilik yapanla kötülük yapan arasında bir fark hissetmeyecek hale geldiğin zaman ise sen insan olursun. Dervişe sormuşlar Arif kimdir? Derviş de demiş ki derdini sade anlatan adam dertlidir. Güzel anlatan edebiyatçı, haliyle anlatan aşık, tebessümüyle örten ariftir. Dervişe demişler ki bir adam senin hakkında konuştu. Derviş de demiş ki kendi sayfasıdır, istediği gibi doldurabilir. Dervişe sordular İnsan nasıl sabreder? Derviş dedi ki unutursun, sabredersin, bu en güzelidir. Kabul edersin, sabredersin, bu en doğrusudur. Vazgeçersin, sabredersin, bu en zorudur. Bir de işini Allah'a havale eder, sabredersin, işte bu en yücesidir.
Dervişe sormuşlar: “Huzur nasıl buldunuz?” Cevabı: Rızkımı kimsenin yiyemeyeceğini anladım, sakinleştim. Allah'ın beni her daim gördüğünü anladım, hayal ettim. İşimi kimsenin yapamayacağını anladım ise koyuldum. İşe koyuldum. İşimin sonu ölümdür, ona hazırlandım. İyilikleri çoğalttım, kötülükleri azalttım. Dervişe sormuşlar: “Nasıl isteyelim?” Derviş dedi ki: “Bir şey istersen insandan isteme. Verse minnettir, vermese zillettir. Sen Allah'tan iste. Verse nimettir, vermese hikmettir." Evet, size bugün bir derviş hikayesi anlattım. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Hepinize sağlık dolu günler dilerim. Yeni yılda tekrar görüşmek ümidiyle.